Merhaba arkadaşlar, Migros'tan muhteşem bir müjde vereceğim size. Şimdi hafta sonu gelen çiçekleri size gezdiriyorum. Aynı zamanda bu hafta %25 indirim var arkadaşlar. Tüm canlı çiçeklerin tamamında %25 indirim var. Her yıl bu aylarda yapılan indirim bu haftada yapılacak. Bu fırsatı kaçırmayın. Hafta sonuna gelen güzel çiçeklerle sizlere şöyle fiyatlarını da hemen belirtiyorum arkadaşlar. Çok güzel türler var. Ama büyük indirim bu hafta. Bu haftayı kaçırmayın. Ne kadar indirim yapılacak, nasıl bir yansıyacak hepsini göreceğiz. Bakar mısınız şu güzelliklere? Yerli kalanşolar 19.90. Şu an olabilecek en uygun fiyatı arkadaşlar. Büyük boylar onlar. Böyle harika türler var. Marginatalar, yukalar, benjaminler 89 lira gördüğünüz gibi. Benjaminler 119 lira arkadaşlar. Hafta sonu yeni gelmişler bunlar, bu güzellikler. Bakıyorum bana uygun bir şey varsa almak için uğramıştım. Şöyle size bu güzellikleri göstereyim. Kaktüsler de şöyle fiyatları 14.90, büyükleri 34.90 arkadaşlar. Bunlar 14.90'lık, bunlar da 34.90'lık kısım, bakar mısınız? Envai çeşit kaktüsler de var aynı zamanda. Merhaba arkadaşlar. Ma aile karşınızdayız. Şu güzelliklere bakar mısınız? Dün şiddetli bir tipi vardı arkadaşlar. Karla karışık yağmur, fırtına. Bu nedenle bu güzellikleri içeriye aldım. Şimdi beraber sulayacağım. Çünkü aşırı susadılar. Size yakından da göstereyim şöyle. Bakın. Rozetler küçüldü arkadaşlar. Bu kadar renginin ortaya çıkması da susuzluğundan. Şöyle alt yapraklarına bakın, tamamen kuruttular. Bu çok fazla susamaktan kaynaklanıyor. Zirai onlar devam ettiği için sulama yapmamıştım. Ama şimdi sizinle beraber bunlara birazcık sulama yapacağız. Çok fazla sulamıyorum arkadaşlar ziraidonlarda. Saksının tamamı ıslak olduğu zaman çok büyük risk oluyor. Şu 3 saksıyı dün çok az sulamıştım yağmur altında. Şu anda da yağmur suyunu biriktirdim. Onunla biraz sulama yapacağım. En azından aşırı su ihtiyacını birazcık karşılayacaklar. Ama saksılar tamamen ıslatmayacağım. Çünkü kuruması kış aylarında çok zor oluyor. İnanılmaz zorluyor. Bu nedenle saksıları tamamen ıslatmayacağız ve bu da büyük bir risk arkadaşlar. Ziraidonlarda saksımız ıslak olursa donma riski çok fazla. Toprağımız, saksımız donar ve kökler donduğu zaman da gerçekten kaybederiz. Dün 14 Şubat bizim evlilik yıl dönümümüzdü arkadaşlar. Çok geç hatırlasam da 14 Ocak 99'da evlenmiştik. 24 yılı geride bıraktık çok şükür. Rabbim herkese sağlıklı, huzurlu eşiyle, çocuğuyla, ailesiyle, sevdikleriyle beraber nice yıllar nasip etsin inşallah. Şimdi beraber sulayalım yağmur suyuyla. Şöyle şuradan başlayalım arkadaşlar. Bakın susuzluğunu size göstereceğim. Bakar mısınız? Aşırı susadılar. Böyle sulayıp sonra pipetle kurutacağım arkadaşlar. Pipetle üzerlerine gideceğim. Çok fazla sulamayacağım. Bu kadarcık bir sulama bu güzellikleri yeter.
Şöyle. Ve tabii ki bu sulamanın arkasından bunlara çok dikkat edeceğim. Saksının tamamıyla altlarından çıkmasına izin vermeyeceğim. Biliyorsunuz ilkbahar ve sonbaharda biz bu güzellikleri bolca suluyoruz. Saksı altlarından sular çıkana kadar ölçüsü olmamak kaydıyla toprağı kuruduğunda o şekilde suluyoruz. Ama şu an zirai donlar devam ederken sulamak aşırı risk. Ama özellikle bu bebeklerin suya çok fazla ihtiyacı var arkadaşlar. Onun için şöyle hepsini sulayacağım. Yağmur suyuyla suluyorum ama sonrasında şu an güneş varken bu güneşe çıkartacağım. Akşam da zirai donlarda koruyacağım. Biliyorsunuz zirai don battaniyesi yaptım. Dışarıda koruyorum ama şu an bu ıslak saksıyla zirai donlarda riske atmayacağım. İçeride tutacağım arkadaşlar. Şimdilik dışarıya alacağım. Gece içeriye alacağım ben bunları. Zirai donlar başlamadan içeriye almış olacağım. Aşırı derecede susadılar arkadaşlar. Yani neredeyse bunlar, bu güzellikler 1,5 aydır falan sulanmıyorlar ortalama. Bu nedenle çok fazla susadılar. Şimdi su doldurup devam edeceğim arkadaşlar. Eğer biriktirebilirseniz her zaman yağmur suyuyla sulamaya çalışın. Yağmur suyu gerekli olan bütün mineralleri içeriyor arkadaşlar bu güzelliklerin. Özellikle azot açısından yoğun azot içeriyor. Gelişimlerini çok güzel etkiliyor. Bakın rozetler minicik kaldı. Alt yaprakları tamamen kuruttu arkadaşlar. Ve artık dayanılmaz bir noktaya geldi. Bu nedenle suluyorum. Ama zirai donlarda saksınız ıslak olmasın. Hafif zirai donlar devam ettiği için şu an suluyorum. Ama yoğun zirai donlar olsa arkadaşlar sulayamayacağım. -2, -3'leri görüyoruz şu an geceleri. Gündüzde en fazla 7 dereceleri görüyoruz. Bu şekilde bakın rozetler ne kadar küçüldü. Şöyle göstereyim size. İnanılmaz susadılar. Kuruma noktasına geldi. Şöyle göstereyim, bakar mısınız? Böyle kontrollü bir şekilde sulamalarını ara ara yapmam gerekiyor. Çok fazla sulamadan, suya tamamen doyurmadan tadımlık bir su ayarında su veriyorum. Eğer bu kadar susuz olduklarında bu renkler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Normalde renklenmesi bu kadar olmuyor. Ama susuzken gerçekten inanılmaz renkleniyorlar. Strese bağlı olarak hem soğuk hem de susuzluk bu güzellikleri böyle renklendiriyor. Hepsinin sulama ihtiyacını karşılayacağım. Şöyle özellikle bunlar çok fazla susamıştı. Şöyle göstermeye çalışayım. Üzerlerinde su bırakmayacağım arkadaşlar. Pipetle üfledikten sonra sizlerle beraber yerleştirmeye çalışacağım. Demirleri nasıl yerleştirdiğimi de sizlere göstereyim.
Yani bu ıslak saksıyla eğer geceyi dışarıda geçirirse arkadaşlar korumasız bir şekilde kesinlikle bu güzellikleri kaybederiz. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Ne kadar küçüldü rozetleri, şöyle göstereyim size, yakından bakar mısınız? Minik minik kaldı arkadaşlar. Tamamıyla yapraklar buruştu. Öz suyunu çekti. Hamur gibi bir yaprak oldu. Şu Albert'in suya ihtiyacı olmuyor arkadaşlar. Albert resmen susuz yaşıyor. Suyu gördüğünde yapraklarını döker. Albert'le hiçbir zaman aramız barışmadı. Birçok arkadaşımız da aynı şekilde videolarında dinliyorum. Gerçekten çok zahmetli bir tür. Suyu sevmediği için arkadaşlar şu. Böyle şu letizyaların renklerine bakar mısınız? Sedum Aurora'nın renklerine bakar mısınız? Muhteşem renklendiler. Bu da tamamıyla soğuk, güneş ve susuzluk. Eğer düzenli olarak sulasak bu kadar renklenmiyor. Biliyorsunuz bahar aylarında bu kadar rengi olmuyor arkadaşlar. Şöyle iyice tadımlık dedik birazcık. Susuzluğunu gördükçe de dayanamıyorum. Şöyle suladım. Şimdi diğer saksılarımı da sulayacağım. Hepsini şu an açık alana çıkartacağım arkadaşlar. Cam balkonum şu an kapalı. Şimdi açıyorum sizlerle beraber. Güneşin altında inşallah güneş olur. Hemen birazcık kurutmaya çalışacağım. Biraz da esinti var. Bundan yararlanarak şu an kurutacağım. Telefonu sabitliyorum. Dışarıya yerleştirmemi göstermeye çalışacağım sizlere. Bu şekilde saksıları üzerlerine ekliyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Umarım görülebiliyordur. Güneş çıkmışken bu güneşten faydalanıyorum. Beraber yerleştirmeye devam edelim. Hemen hızlıca suyunun kuruması gerekiyor. Şu an güzel bir esinti var. Bu esintiyle bu güzellikleri kurutmam gerekiyor. Bakın şu güneşin güzelliğini görebiliyor musunuz? Harika çıktı arada. Kış güneşi. Bu şekilde devam ediyorum. Az sulasam desem de altından şu an sular çıkıyor.
Diğer saksıyı da yerleştirdim. Yerleştirdim arkadaşlar. Bunları da şimdi yerleştiriyorum son olarak. Bu şekilde bu raflar boş kaldı. Karamel için alan çıktı. Karamel aralarda geziniyor. Bakın bu güzellikleri şu an güneş altına yerleştiriyorum bu şekilde. Hepsi esintiyle birlikte, güzel de bir esinti var. İnşallah akşama kadar kuruyacaklar ve içeriye alacağım. Kış dönemleri inanılmaz zor bir tempolu dönem arkadaşlar. Yani akşam içeri al, sabah çıkar ya da üzerini ört, tekrar aç ve sürekli olarak bu şekilde devam ediyor. İnşallah bahara hayırlısıyla, sağlıcakla bu güzellikler ulaşır. Şöyle göstereyim, bakar mısınız şunların güzelliklerine, gerçekten harika renklendiler. Bu kadar susuzluk da böyle Sedum rubronictum'u, yani benim balkonumda ilk defa bu kadar kızardı arkadaşlar. Kaç yıldır Sedum rubronictum'um var ama bakar mısınız şuna? Çünkü risk aldığım zirai donlar dışında tamamıyla dışarıda bıraktım. Biraz daha tedirgin oluyordum şimdiye kadar. Üzerine hemen örtüyordum, çabuk korumaya alıyordum. Zirai don örtüsüyle örtüyordum. Ya da gün boyunca işteyken bunların üzeri kapalı kalıyordu geçen yıllarda. Şimdi artık o riski almadım. Yani o işlemi yapmadım. Şimdi direkt olarak bu şekilde ziraidonlara kadar dışarıda tuttum ve ziraidonlarda da üzerlerini örttüm. Bakar mısınız? Böyle üşüyerek harika renk aldılar bu güzellikler. Muhteşem görünüyorlar. Şöyle göstereyim. Karamelle beraber bu güzel havanın tadını çıkartıyoruz. Dün inanılmaz bir kar tipi, fırtına, korkunç bir hava vardı. Bugün tam tersine ara ara kapanıyor, açılıyor ama 6'dan sonra yağmur başlıyor. O zamana kadar dışarıda kalacaklar. Yağmur başladığında hemen bu güzelliklerin üzerini ilk bugün arkadaşlar içeriye alacağım, koruyacağım ama yarından itibaren toprakları bir hayli kurumuş olacağı için ziraidon battaniyesi yaptım biliyorsunuz. Onunla koruyacağım bu güzellikleri. Çünkü bu hafta boyunca yağmur gösteriyor. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Güneş çıktı. Harika bir güneşle size veda edeyim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.